Sevgili dostlar, size köpek bakımında püf noktaları vereceğiz. Avcı Kabaş'la beraber. Köpek bakımı nasıl olur? Ne gerekir? Bunları muhakkak yapmanız lazım.
Haftada bir. Yapabiliyorsanız haftada iki kere üç kere yapın. Ama işte biraz zaman aldığı için
Yapabiliyorsanız en azından haftada bir sefer Danadan özellikle, pardon danadan diyorum, kasaptan dana ilikli kemiği, bu ayak kemikleri, özellikle bacak kemiklerini alıp kırıyorsunuz.
yapın.
Bu şekilde <clears throat> bir suyu da ilave edip kaynatıyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi kar gibi köpükler ve ilik suyu güzelce kaynaması lazım. Bu kemik gelişimi için çok faydalıdır. Görüyorsunuz. Kaynamaya başlıyor yavaş yavaş. Şu anda yağı ve ilikler erimeye başladı. Oo, kar gibi. Tan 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 tan.
Ne yapıyorsun lan?